Pehlivanın kızı ben. Babam da pehlivandı, dedem de pehlivandı. Onun torunuyum ben.
Peki Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşleri yıllardır kendi köyünde yapılıyor. Neler hissediyorsunuz?
Çok duygulanıyoruz vallahi.
Duygulanıyor musunuz? Gururlanıyor musunuz?
Yani duygulanmak demek de ağlıyorum böyle ben. Benim babam da güreşti, Kurtdereli'nin oğlu da güreşti. O benim babam. Ben şimdi bu kalabalığı, bu yağ kokusunu görünce çok duygulanıyorum. Çok da seviyorum. Bak İsmail Balaban geldi, yarım saat oturduk burada. O kadar çok seviyorum ki. Güreş dedi mi ben bayılıyorum. O kadar.
Peki dedeniz nasıl bir insandı? Onu nasıl hatırlıyorsunuz?
Dedemizi biz tanımıyoruz tabii. Babamızın anlattığı gibi Türkiye'de bir tane. Onun üstünde yok. Yani onları tanıyoruz. Babamın dediğini anlatıyor. Bu kadar.
Siz Kurtdereli Mehmet Pehlivan neyi oluyorsunuz?
Ben üçüncü kuşak torunuyum. Yani benim dedemin babası.
Peki bu güreşler hakkında sizlerin de duygu düşüncelerini alalım.
Şimdi bu çok farklı bir duygu. Yani biz bu sahaya yaklaştığımız zaman, bu yağ kokusunu duyduğumuz zaman farklı. Yani bana bugün bir tane Dünya Kupası finali koyun karşıma, bir de bu güreşi finali koyun. Ben güreşi izlerim. Ya bu anlatılmaz. Bu biraz kanında olması lazım bazı şeylerin. Başka bir zevk, keyif, aşk bu yani.
Peki siz Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ı nasıl hatırlıyorsunuz? Nasıl tanımlarsınız?
Şimdi ben büyük dedemi onu oğlundan dinledim sadece. Yapmış olduğu güreşlerden bahsederdi. Onun ne kadar büyük bir pehlivan olduğunu bahsederdi. Ve kitaplardan okuduğumuz kadarıyla ve aile içerisindeki sohbetlerden bilirdik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün takdirini kazanmış bir pehlivan adına ne söylesek azdır zaten.
Ben Kurtdereli'nin torunuyum. Az torunu bir ben kaldım. Babamın babası.
Peki dedenizin adıyla Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşleri yıllardan bu yana burada yapılıyor. Neler hissediyorsunuz? Duygulanıyor musunuz? Gururlanıyor musunuz?
Bak kadınım nereye, kızanım nereye duygulanmayacağım. Saygı var, sevgi var. Hepsi sevmeyen beni yok. İşte bak geldi Mustafa aldı getirdi. Allah razı olsun. Bütün Türkiye tanıyor.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerine nereden geliyorsunuz izlemeye?
Sınırdan geliyorum. Ben buraya kendimi bildim bile gelirim. Bu güreşi seyretmeye. Çünkü bizim genlerimizde var. Yörüklerin genlerinde var bu güreş. Güreşler güzel. Seyretmek daha güzel. Allah devamını nasip etsin.
Sizce güreşlerde baş pehlivan kim olacak? Kimi destekliyorsunuz?
Pehlivana benzeyen Ali Gürbüz var burada. Ali Gürbüz. Sağ solu pehlivan ya. Boyu, postu, endamı pehlivan. Benziyor. Ama Ali Gürbüz çalışıyor. Ben onu görüyorum.
Balıkesir 6 Eylül Balıklı Mahallesi'nden geliyoruz. Çok güzel gidiyor.
Peki siz kimi destekliyorsunuz?
Ertuğrul Dağdeviren Orhan Okulu.
Güreşler güzel. Az önce bir karışıklık oldu biraz. Yalnız bence bu karışıklığın sebebi güreşi bilmeyenden yaptığı şeylerden dolayı.
oldu ama genelde güzel yani. Biz tabii ki ilk önce Ertuğrul Dağdeviren'i destekliyoruz. Hak eden kazansın yani.
Ben Karadeniz Ereğli, Zonguldak. 6 tane lisanslı pehlivan dedesiyim. Bundan önceki yıllarda 2 tane daha böyle final yaptık. Birinci olduk burada yine bizim torunlarım. Bu seneki organizasyon gerçekten güzel de bazı tatsız olaylar olmasaydı daha güzel olacaktı. Ama güreş çok zevkli oluyor.
Güreşlere pek bir şey diyemem de organizasyonu böyle olmaz. Çok büyük hata var organizasyonda. Başpehlivanlar protesto ediyorlar Elmalı güreşlerini. Ondan önce Emirhan'dan Engin Duman'ın yaptığı güreş, kavga dövüş bir şeyler. Ya bunlar atasporuna yakışmayacak şeyler. Sabahtan beri oturuyor seyirci olarak. Kimimiz Ankara'dan geldik, kimimiz Konya'dan geldik, kimimiz değişik ya Tokat'tan geldik. Yani buraya gelmek kolay değil. Bu hayat şartlarında bilhassa. Güreş seyretmeye geliyoruz biz buraya. Fakat güreş seyredemiyoruz maalesef. Kavga, dövüş, itiraz. İşte hakemler kuleye bakıyor kule. Hakem yetkisi yok. Kule ne derse o oluyor. Ya bunlar hoş şeyler değil. Atasporuna yakışmayan şeyler.
Bursa'dan geldik biz de. Güzel organizasyon her zaman olduğu gibi. Geçen sene de buradaydık zaten. İşte baş pehlivanların bir protesto süreci oldu. Onun dışında her şey güzel, olumlu. İnşallah kıran kırana güreşler olur.
Peki sizce başpehlivan kim olur? Favoriniz kimdir?
Ali Gürbüz olabilir, Hüseyin Gümüşalan olabilir. İkisini destekliyorum ben.
Hüseyin Gümüşalan veya Orhan Okulu.
Ben Balıkesir'de oturuyorum. Eski pehlivanım, eski hakimim. Hem güreş hakimi, minder hakimi hem yağlı güreş hakimi. Şu anda tabii ayrıldık artık emekliye. Yaş oldu 75. Güreşleri görmeye geldik. Aynı zamanda da arkadaşlarımızla bir dertleşelim dedik yani. Hakim arkadaşlarımızdan, eski pehlivanlarla.
Peki müsabakaları nasıl buldunuz?
Müsabakalar güzel oluyor. Şimdi bizim güreştiğimiz zamanlar sponsorlar yoktu. Şimdi belediyeler sponsorluk yaptığı için güreşler güzel oluyor. Her türlü katkıda bulunuyorlar. Sağ olsun belediyelerimiz. Allah razı olsun gene de.
Peki favoriniz kimdir? Baş pehlivanlık.
Ali Gürbüz olabilir. Yeşil Yeşil olabilir. Yusufcan Zeybek olabilir. İsmail Balaban olabilir. Dörtünün arasında paylaşılabilir.
Çanakkale Eceabat.
Güreşleri nasıl buldunuz bu yılki güreşleri?
Vallahi bugün güreşlerde ilk kez katıldım ben. Havanın da böyle serin olması, güreşler oldukça heyecanlı çekişmeli gidiyor. Baş pehlivanlarımızın hepsine başarılar diliyorum. İnşallah yarın kazasız belasız bütün güreşler tamamlanır. Başarılar diliyorum.
Sizin favoriniz kimdir? Başpehlivan sizce kim olacak?
Ben Ali Gürbüz'ü destekliyorum. Ali Gürbüzcüyüm ben.
Bu yıl yapılan güreşleri nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel bir atmosfer var. Güzel yatırımlar yapılmış. Çok beğendim.
3 seneden beridir takip ediyorum. Bu sene daha çok bir ilgi var gibi gözüküyor. Tabii bizim desteklediklerimiz de var. Güzel güreşler oluyor. Favorim normal olarak da her zaman gibi ufak çaplı bir arkadaşlığımız da var. İsmail Balaban diyorum. Balıkesir'deki tüm güreşçilerimize de başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Türk yağlı güreşimize, Türk geleneksel güreşlerimize hizmet anlamında destanlar yazan Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız.